Gün bir muzun iki parçası olalım filan dedim. Vallahi arkadaşların gazına geldim. Yoksa şakalarım daha iyidir. Harbi diyorum. Şimdi biraz gazlayalım ama araba tamirden yeni çıktı. Böyle tatlı gülümsersen heyecanlanırım, kaza yaparız. <laughs> Canavar değil mi? Tamam tamam yavaşlayalım. Ben bir daha sanayi tostu yemek istemiyorum.
Ee, nelerden hoşlanırsın?
Yani ben gezmeyi seviyorum. Biraz macera arıyorum. Enerjiden hoşlanırım. Bir de senden hoşlanırım ya. <laughs>
Ben aslında kılsız, tüysüz erkeklerden hoşlanırım. Böyle baby face olacak ama sen çok tatlısın.
Ben biraz kıllıyım ama kılları kesince altından çok bir şey çıkmıyor. Daha önce denedim. Aha.
<laughs> Muzo, daha önce hiç sevgilin oldu mu? Benim hiç goril bir sevgilim olmamıştı.
Gençler, sayenizde artık bir yengeniz var. Adamsınız, Muzo sizi seviyor, iyi ki varsınız.